Ve KUSKUSPLAYZ kanalına hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Stumble Guys oynayacağız ama Roblox'ta <laughs> oynayacağız. Evet. Bir Stumble Guys oyunu buldum Roblox'ta. Bakalım deneyeceğim nasıl bir oyunmuş. Ben geçeyim şöyle ortaya. Gördüğünüz gibi her şey aynı. Çok güzel. Ben sevdim. Daha siz ilk defa oynayacağım ama e, gerçekten haritalar falan birebir aynıymış, gördüm. Ay, ölmeyelim. Buradan düşebiliyor musun? Düşmeyeyim inşallah. Tamam. Şöyle duralım. Bombalardan kaçalım. Yeter bize. Bu videoda hem Stumble Guys hem Roblox oynuyorum şu an. Oha, böyle mi parçalanıyor? Güzel, grafikler gerçekçiymiş. Oo, oo, oha oha, tamam, sakin. Orası uçacak havaya, evet uçtu. Son elli dokuz saniye. Siz görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Niye göremiyorsunuz ki? Ay, düşüyormuşum. O adam kaldı ha orada. Gideyim mi yanına? Gidiyorum. Allah. Ah, tamam yaptım. Uçtum. Nasılsın Şamil sıfır dört? <laughs> Şamil sıfır dört, evet. Şu anda bekliyoruz hala. Bitmesini bekliyoruz. Tamam, bu adam A F K zaten, ben gidiyorum. Ay, buradan yürünüyormuş. Buradan da yürünüyormuş. Oh, rahatladım. Evet, en ortada duracağım. Hadi gel. Hadi gel. Tamam. Şöyle kaçalım. Çok güzel. Ve şuraya gideceğim. Oo, ölüyordum. Kualifikado mu? Aa, Şahmil sıfır dört ile biz ikimiz geçmişiz. Bravo bize. Zaten çok kolay bir oyun. Ne bileyim, geçemeyen de artık. Ve aa, Paint Splash geldi. Yine değişik bir harita gördüğünüz gibi. Yani yapılmış. Oh, tamam, ölmeyelim. Geçebilir miyim? Ah, geçtim. Tamam, ben yine de bekleyeyim bunu da. Geçtim burayı da. Tamam ya, Roblox Stumble Guys da kolaymış harbi. A ama ya bir de buradan başlatıyor. Ay, öleceğim zannettim. Lag oldu. Heh, tamam. <laughs> Düştü mü o? Aa, bak kurtaramadım, yine delireceğim.
Tamam. Ona vurulmadık. Gidelim. Şu geçsin, onu bekleyeceğim. Ah, çok güzel geçtik. Geçtik. Tamam. O ileride adam var. Baksanıza. Yanlış gittik, yanlış gittik. Tamam, tamam. Ona yetişirim. Rahat yetişirim hem de. Oo, yetiştim ama rahat olmadı. Ona eminim. Gördüğünüz gibi işte <laughs> pro bir Roblox oyuncusu. Ve birinci bitirdik. Birinci geçeceğim. <laughs> Çok kolay. Yine bitirdik. Şeye çıkacağım ben. Spectate'den çık. Heh. Buraya çıkmayı den- Ne oldu? Aa! Evet. Reset çekeyim ben bir. Ha yok, gerek kalmadı. Güzel. Gerek kalmadı. Ee, sen de mi geçtin abi? Aa, bu da geçmiş galiba ya da yeni gelmiş oyuna. Bilmiyorum. Şuraya çıkabilir miyim? Evet. İşte çıktık. Şu an topun içindeyiz ve o da çıktı. En üstte de arı. Şöyle şuraya zıplayacağım. Kalp atıyor. Hey. <coughs> Bakalım kimler var? <laughs> Bu ne yapıyor be? Tırmanmaya mı çalışıyor? Evet, otuz üç saniye var, geçebilecek mi imkanı yok bence. Ah, vurulmadı. Ama imkanı yok geçmesinin. Özür dileriz sana ve bay bay. Ah, ölmedi. Ölmedi. Ama daha çok ileride bitiş çizgisi göremiyor şu an. <laughs> Of. <laughs> Domates oldu. Ve saldı zaten bence o da. Başka kimler? Bir tek o adam mıdır, kadın mıdır? Bilmiyorum, geçemedi. Allah Allah. Kötüymüşsün sen de, göremiyorum ama. Tamam. Yine yedi saniye başlıyor. Ey. <laughs> Evet, bu sefer de mi Paint Splash? Hayır ya. Ya güzel harita. Allah var şimdi yukarıda ama ben istemiyorum Paint Splash gelmesini. Arda arda aynı harita olmaz bence. Şuradan gidebilir miyim? <laughs> Arkadaşlar evet. Roblox oyunlarında bir bak daha bulduk. Mükemmel. <laughs> Çok iyi.
Buradan gidebilir miyim? Oha, parkur. Parkur yapacağım. Evet, çok güzel. Şuradan <laughs> düşmeden. Şimdi şöyle atlamam lazım. Çok küçük. Şuradan. Evet, gördüğünüz gibi. <laughs> Roblox Pro'su olmak bunu gerektirir. Hemen şuradan hızlıca gidelim. Güzel. Tamam, buna rahat yetişiriz. En son öyle dediğimde yetişemiyorduk. Tamam, bu çıkacak şimdi. Bunu atlayacağım. Gördüğünüz gibi atladım <laughs> ama görünmez. Diğer çıksa. Şu çıktı mı? <laughs> Çıkmamış. Bazen görünmez oluyorlar. Tamam. Bu çıktı. İlk bu çıkacak. Aha. Evet, yine lag bizi kurtardı. Yine birinciyiz. Kolay. Çok kolay. Bu adamla bu ne be? Burada bir şey var. Ha, donate diyor. Para yatır diyor. Top wins. Çüş. IShowSpeed YouTube. Oha. Bu kim abi ya? Ne kadar yatırmışlar? Oha. on üç bin yüz mü? Çüş abi. Yavaş. Şu çok güzel. Raster'ı çok güzel. Ama alamıyorum. Robux istiyor. <laughs> Ve bende Robux verecek kadar para yok. Ben bu oyundan çıksam mı ya? Bilmiyorum, çok kolay gelmeye başladı. Bir dahaki haritada da Paint Splash gelirse çıkıyorum. Ah ve yapacağım ben onu, tamam. Kafaya koydum. Hemen şuradan çıkıyorum, zaten çıkmak kolay. Şuradan. Aa, tırmandı oraya. Ah! Arkadaşlar tamam, bu bizim challenge'ımız. Şimdi çıkacağım oraya. Tamam. Şöyle. Abi. Ağaca çıkabilir miyim? Ağaca şöyle çıkarım belki. Şey yaparım. Oradan atlarım. Gerek yok ama. Ve yine kazandık. Çok kolay arkadaşlar. Çok kolay. İstifti.
Evet. Ve Pivot Paş geldi. Hadi abi ya gidin. Ya ittirilmiyor Roblox'ta. <laughs> Ama üzerinden atlayabiliyorsun, çok güzel. Evet, gereksiz bir <laughs> şey denedi orada adam. Şuradan geçtik. Adama bak ya. Oo, adamın çıkışı yalnız. Abi çok iyiydi. Of, adamı geçtik. Oha, bu ne arkadaşlar? <laughs> Çüş. <laughs> Yine birinciyiz. Kral tacımız kafamızda arkadaşlar. Ben başka bir oyuna girip geleyim ya. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi Squid Game'deyiz şu an. <laughs> Deneyeceğim bakalım kazanabileceğim mi? Evet. Hop buradan buraya. <laughs> Tarzan. <laughs> Geç ya şunları. Ya biri bir şey çıkıyor. Çok gıcık. Tarzan. <laughs> Hop Tarzan. <laughs> Bakalım az kaldı başlamasına, şimdi oyun başlayacak. beş, dört, üç, iki, bir ve başladı oyun. Ne çıkacak? Ne çıkacak? O PewDiePie ve Jacksepticeye mi oynam? Hadi abi. Ya klasik gelsin. Yes, klasik artıyor. Gördüğünüz gibi aşağıda var. Practice mi? Evet, çalışma odası yazıyor ve uyku <laughs> yatak var burada, çok değişik. Gerçekten mükemmel. Ama çok güzel şey yapmışlar yani. Harbi güzel yapmış odayı falan. Ben izlemesem de Squid Game bu kadarını da biliyorum. Abartmayalım. O zaman Tarzan'ın oğlu geliyor. <laughs> Hop, hop. <laughs> Aa, atladım. Gördünüz mü? Bir dakika. Ah. Ben buraya tırmanır mıyım? Evet, gördüğünüz gibi Tarzan'ın oğluyum ben harbiden. İnanılmaz. Nasıl yaptım ben de bilmiyorum. Bana helal olsun valla. Ee, oh klasik otuz beş kişi diyor. Çok iyi. Çok iyi. Tamam, klasik oynayalım abi.
Random ve Endless X bir buçuk X P veriyorlarmış. Ama benim umurumda değil. Ben klasik oyuna girmek istiyorum. Bu işler. Oha abi ne diyorsunuz? Niye bağış yaptınız ya o kadar? Hadi bakalım bekleyelim. Ve klasikte oynayacağız gibi gözüküyor. Artık değişen olamaz. Klasik modumuza giriyoruz İnşallah. <laughs> Ne? Ne oluyor ya? Arkadaşlar ben çıkıyorum bu oyuna. Ben başka bir oyuna girip geleyim çünkü olmuyor. Evet arkadaşlar şu an daha değişik bir Squid Game'e girdim. Yani eski Squid Game daha iyiydi ama olmuyordu. En azından bu oluyor diye düşünüyorum. Ey Tarzan. Tamam in şuradan. Bu neymiş? Neyse bilmiyorum. Boss. Bilmiyorum. Şunu alabiliyor muyum? Sanırım hayır. Donate board. Oha. otuz saniye içinde başlıyormuşuz oyuna. Bunu almak istiyorum. Alamıyorum. Burada da öbür oyunları varmış. altmış K beğeni ödülü mü? Ne abi bu? Oo, Rezero diye bir adam çok kazanmış. Herkes gidiyor şu anda. Şöyle gidebilecek gidemiyoruz. Ben ya daha başlamamış ya. Ben de ne yapmaya çalışıyorum? Cam yapıcı. Başlayalım, yandan gidelim. Aa, düşüyormuşuz. Öldün mü? Elendin mi? İyi, respawn varmış. İyi tamam. Robux'la mı? Abi ben bunu bilsem yapmazdım. Ya. Ya arkadaşlar ben buraları atlayayım, oyun başlayınca geleyim. Bu arada arkadaşlar arkada bir oda bulduk tam şurada bakın. E, çık e, çıkabiliyor muyum? Tamam çıktım. Tam şu arka taraf odaymış. Ben de bu kadar insan nerede diyorum. Demek hep buradalarmış. Bu arada beş saniye kaldı oyunumuzun başlamasına. Ya da bitmesine mi? Anlamadım. Ya geç bası ya.
Tam otuz saniye kalmış. Oha, Huggy Huggy Wuggy şeyi kafası. Kaç Robux acaba? Keşke Robux'um olsa da alabilsem. Oha. Çok fazla pahalı. Şuradan çıkalım. Bu ne yapıyor be? Değişik misin abla? Başlamadım o Squid oyunu. Evet. Tamam, bir şey soracağım. Bu oyunu bilen var mı? Bu oyunu bilen var mı? Ben bile bilmiyorum. Hem izlemedim şeyde. Ne yapmam gerek? Ne yapacağım şimdi? Evet. Hiçbir şey anlamadım. Aa, itme de mi var? Sağ olun ya. Çok teşekkürler gerçekten. Öldürdünüz değil mi beni? Ben başka bir oyuna geçiyorum. Ve Among Us'a geçtik. <laughs> Çok şaşırtıcı bir geçiş olsa da güzel bir geçiş oldu. Aa, Twitter'dan kendimi değiştirebilirdim. Kim imposter, kim crewmate? Hayır ya. Bunu çok güzel değil mi bu arada? Oha, Medve'ye bak. Çok tatlı abi, çok güzel. <laughs> Herkes geldi buraya da. Benim işim bitti. Bay bay. Burası vent mi? Oo, burası vent mi? Oo, çok güzel yapmışlar bu arada. Şu an Medve'deyiz. Upper Engine. Ne oldu be? Öldürdü mü? Vay seni gidi pislik. Öldürdün mü sen beni? Neyse boşverelim. Ben görevlere devam edeyim bari. Hemen şuradan gidelim. Her şeyin içinden geçiyoruz. Emergency meeting. Bir tek ben öldüm. Ya abi şakasın ya. Çüş. Adam bak yüz bir Robux şey diyor. Geç bunu.
Arkadaşlar ben bir daha çıkacağım, gireceğim, bir bekleyin iki dakika. Arkadaşlar bu arada taktik işe yaradı, beni başka bir oyuna atsın diye çıktım girdim ve evet mutluyum. Başka bir oyundayız. Lütfen impostor olayım lütfen. Ya abi crewmate olmak istemiyorum. Ve hemen öldürmeseler ne olur? Admin'de görev var. <laughs> Oha abi çok güzel ya. Ben çok bayıldım yani. E bu, her, tüm detaylarını yapmışlar bile yani. Ben buradan çıkayım ne olur ne olmaz. Burası neresiydi? Koridordu. Alt taraf nereye gidiyordu? Tamam, haritaya bakayım. He tamam anladım. Burası storage. Tamam tamam anladım. Biz buradan gideceğiz. Burası Shields diye biliyorum. Evet, Shields burası. Buradaki görevi yapalım hemen. Çat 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 tamam hızlıca. Aa biri ölmüş. Aa üç kişi ölmüş. İmpostorlara bak, katliam yapmışlar resmen. Şuş. Sakin. Kim impostor? Ben diyeyim size. Bakın. Yüzde yüzde on dokuz parası impostor. İzleyin ve görün. Bu adını okuyamadığım adam niye şey yapmıyor? Vote'lamıyor. Hadi abi seni bekliyoruz. Ha, tamam. Ben ne? Bana niye iki kişi şey yaptı ya? Niye yapmasınlar ki, şüpheleniyorlarsa yapabilirler. Ama gerek yani ben değilim, ona üzüldüm. Oha task ne oldu be, task nerede? Task nerede? Ben kimi demiştim ki impostor diye? Flarci mi demiştim hatırlamasam da. Yok, teşekkürler. Top Crewmate, Top Donator. Oha abi. Server Crewmate.
Server Imposter. yirmi yedi kere mi olmuş? Şuş. Top Imposter da bu iki bin dokuz yüz doksan üç kere olmuş. Ne kadar oynadın ki abi sen bu oyunu? Allah aşkına söyle de. <laughs> Biz de başlayalım. Oh. Have you seen my siblings? I have been looking for them. Please help to help me to find them. Nasıl yardım edeyim? Arkadaşlar bu da son maç olsun ve imposter off çok iyi, tamam. Ya bu arada ben e, bir videoda, Mac videosunda galiba bir gerçek hayat videosu gelecek demişim, hatırlayanlar varsa. Arkadaşlar o gelemeyecek. Maalesef ki gelemeyecek o. Özür dilerim. Hmm. Bir sabotaj diyebiliyor muyuz? Evet. Tamam. Çıkalım buradan. Bunu killeyeceğim. <laughs> Gidelim başka yerlere bakalım. Electrical'da biri varsa çok güzel killenir bu arada. Hayır ya. Ya abi iki kişi çıksa çok mutlu olacağım şu an. İki kişi çıksa çok mutlu olacağım. Ne yapsam? <laughs> Bilmiyorum. Tamam, sabotajlıyorum. Hello. Tamam. Oha. Flash öldürdü. <laughs> Dur, ne yazıyorlar? Bilmiyorum. Flash'li. <laughs> Aa, beni şey yapmadı Flash'li. Vetzore diye birine işaretleri çok komik. <laughs> İki imposter remain hala, tamam. Gidelim, nerede görevimiz var? Çakmak görev. Şurada birini yakalayabilirsem kutlayacağım.
<laughs> Tamam, adam varsa. Oy. Niye emergency meeting yaptık ki şimdi, gereksiz değil mi? Eee. Kazandık imposter olarak. Yine uzun bir video oldu. Ama izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere ve bay bay.